Arkadaşlar bugün sizlerle bir daha <laughs> beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Uğur Sefa var. Ee, e, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, yeni seri Survival diye adlı bir seri. Arkadaşlar bu da birinci bölümü. Diğer seri, e, bölümleri de gelecek arkadaşlar. Aboneye bağlı. Eğer on abone gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu serinin devamı da gelir eğer. Evet arkadaşlar, yanımda Turnex var. Onun da bir kanalı var. Gördüğünüz üzere şu an gidiyor. Evet arkadaşlar, e, öyle. Biz şimdi videoya başlayalım isterseniz. Evet, girelim. Evet
Arkadaşlar gelmeden önce biz biraz biftek almıştık.
Evet arkadaşlar, çok karnımız acıktı. Zombilerle falan çalıştık. O yüzden gel kanka, şu tarafa doğru gidelim.
Oğlum daha deminki evi nasıl kaybettik lan biz?
He, evet arkadaşlar, daha demin ev yaptık.
Demirler falan vardı.
Seriye başlamak için. Sonra demir falan vardı. Hepsini kaybettik. Nedense. Gel ha. Oha, mağara var. Kanka acaba mağarada bir şeyler var mıdır?
Demir vardır belki, bir bak.
Kömür var. Oha, demir var.
Göremedim. Hadi canım, buradakiler benim.
Of. Oğlum ama ya. Bana ne, gel.
Öbür mağaraya bir bakalım.
Nerede mağara? Oha. Mağara var lan. Şuş.
Burada da var galiba.
Hani. Aa, aynen he.
Neyse.
Bana ne lan, burası da benim mağaram <laughs> dermiş gibi. Kanka acilen ağaç kas, ağaç ağaç.
Tamam.
Ağaç. Oğlum bak bak gitti.
O ağaç benim.
Beleşçi ya.
Niye?
Vallahi arkadaşlar gülüşü görüyorsunuz mu?
<laughs>
Ya tam bir kız ya. Arkadaşlar bu bu arada e, e, Hüseyin a yani Hüseyin abimizi tanıyorsunuzdur.
Bu seriye
O hep duyuruları falan çekti. O artık fazla video atmıyor. Genellikle benim atmamı istiyor. Telefondan falan görüşürüz biz onunla. Benim atmamı istiyor. Uğur Sefa'yı da al yanına çek diyor. Ben de tamam diyorum.
kanka crafting ben.
Tamam, nerede? Evet tamam. Yaptım. Yaptım ben de.
Ben üç tane taş kazıp geliyorum hemen.
He, işin gücün var ya beleşlik. Anında hemen kaz al değil mi?
<laughs> Evet.
Çakal. Oğlum bir bekle lan, birazcık kas önce ya.
Dur ben şuradaki kömürü alacağım lan.
Aferin. Sana aferin.
Torç yapacağım.
Ee, oğlum lan tablet şarj olmuyor lan. Oğlum ozdan. Tamam.
Benimki de oluyor. Ha tamam, burada kömürler, onları alıyorum ben.
Oğlum var ya, ilk gördüğüm keşke o mağarada bende olsa.
Aa dört taneymiş. O yok altı.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor?
Oğlum sende o kadar şey olamaz lan, oha.
Ne?
Oha oğlum ballıyız lan, çok fazla ballıyız.
Niye?
Oğlum çıktı.
Ne çıktı?
Geri zekalı demir demir. Akılsız.
Ha bak şurada ben demir görüyorum hala.
Ben bir gireyim bakalım neler var.
Kanka sen kendi mağarana bak, ben kendi mağarama.
Anında mağara edindin ya, aferin.
Kanka bana kömür versene. Galiba benden kömür yok.
Dur vereceğim kanka, bekle. Daha kömür kasıyorum ben.
Oha baya bir demir var. Hala hala.
Bende de on tane kömür var. Dur dört tane torç yapıp veriyorum sana.
Kaç tane demir? Beş tane demir var.
Kanka dışarı çık.
Geliyorum, bana çok torç yap. Bir.
sekiz tane veriyorum dur.
Bir. Bir. Bir lan.
Bir.
Al, al.
Tamam ben de yapayım.
Kanka ben bir düzenlememi yapayım.
Aa.
Ey salak.
Kanka ben üç tane taş kazıp geliyorum.
Üç tane.
Kazma yapacağım, demir alacağım.
<coughs>
Oğlum daha sekiz.
Arkadaşlar bu arada ö oha öksürdüğüme bakmayın, hastayım.
Ben de ama pek öksürmüyor işte öyle.
Oğlum sen gripsin, ben yani öksürüyorum direkt ben. Abi inşallah
Aa gene kömür çıktı şansıma.
sekiz tane. sekiz tane buldum ben.
Oğlum altı, altı tane daha kömür çıktı.
Lan. Oha demir var lan hala.
Oğlum bana kömür çıkıyor bildiğin.
Kömür. Kömürlerin kralı. Oha oğlum ben çok ballıyım lan.
Niye?
Uğur. Her yerden demir çıkıyor.
Kaç tane demirin var?
Bak bakayım şu anlık on üç.
Oha.
on dört.
Oğlum sekiz tane çıkar dedik lan.
Sende sekiz, bende on beş. Ay on dört. Oza.
Oğlum ben de sekiz olduğunu nereden biliyorum?
Dedin ya daha demin.
Bilmem, belki sekiz tane çıkar.
Oğlum dedin ya daha demin sekiz.
Oğlum ben kafadan attım. Belki sekiz tane çıkar.
He. Oha bak bak abisi bak bak. Bak Uğur demirlere bak.
Oğlum ben kömür cennetindeyim, sen demir.
Sen bak bakayım demir kemir ya kömür cennetine.
yirmi yedi tane kömürüm var.
Kanka odun topla sen git. Ben acıyan ederim. Ev yapacağız.
Oğlum ben kendi demirlerimi alacağım. Sende kaç tane şey kömür var?
Şşt.
Bende otuz iki.
Ben de oha bekle oğlum. Ben benimki seninkileri geçecek. O X bir seviyeyim ben.
Of demirlere bak demirlere. Uf demirin üstüne koydum torcumu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok ballı başladık seriye. İki, e, ikinci bölümü de gelecek, merak etmeyin. Gene Uğur olacak.
Arkadaşlar ben olmayabilirim belki onda.
Arkadaşlar garantisini veriyorum. Ee, eğer gelirse size söz veriyorum. İkinci bölümünü de yarın çekeceğiz. Eğer on abone.
Yok yarın olmaz, akşam çekelim ya.
Oo kararlısın. Arkadaşlar on abone gelirse on abone on abone. Oha kanka demir.
Oğlum sen demir cenneti, ben kömür cenneti.
<laughs> Evet, oha hala var.
<laughs>
Evet arkadaşlar, on abone gelirse garantisini veriyorum.
Kanka sende kaç X P var? Bir.
bir, iki olacak.
Yardıma geliyorum sana.
Oğlum kaç tane demir var ya lan.
Hem torçla geliyorum, yardıma kazmayla geliyorum.
Oğlum bende torç var zaten. Sakın kömürlerim kazma. Benim canım kömürlerim onlar.
Oğlum boş ver lan.
Oğlum ne biçim demir var.
Ortak oynamayacağız mı salak?
Zaten bana ne dedin? Ne dedin lan? yirmi iki demir. Uf. Kanka burası bizim mağaramız. Tamam mı?
Tamam.
Evi de yakınlara yaparız. Evet arkadaşlar, garantisini verdim. on abone gelirse, on abone gelirse tam olarak on.
Kömürleri al.
Eğer geçerse akşam çekiyoruz. on abone gelirse yarın. Arkadaşlar garantisini de verdim.
Oğlum ben belki yarın olmayabilirim ama o sıkıntı. Benim karnım gitti. Hem de domuz gördüm.
Oğlum manyak mısın lan? Ne domuzu? Salak.
Oğlum önümde domuz var bak.
Pardon arkadaşlar. He?
Önümde tavukla domuz var bak.
Tamam gördüm.
Keselim hadi onları.
<laughs> Bekle.
Ben tavuktayım.
Oğlum manyak.
Tek attım.
Hmm.
Aa koyunu alıyorum.
Ben kömür kazıyorum.
Abi crafting'e niye giriyorsun? Dur kılıç yapayım bir tane.
Kanka ben senin mağarandaki kömürleri alıyorum.
Nasıl lan, hala mı var?
He, üstte var.
Hadi canım.
Sen koş git benimkileri. O ne yapıyorsun lan?
<laughs> Sen de vur.
Bunu bak. Bunu vurma lan.
Bir kere vurdun. Oğlum bir kere vurdun salak.
Ben de.
Oğlum sen de kaç can gitti?
Sıfır, bir.
Bir.
He.
Oğlum ben de üç can gitti lan.
Oğlum ben taş kılıçla vurdum. <laughs>
Salak ben kazmayla vurdum.
Aferin. Kanka ben iki tane chest yaptım ha.
Ya da kazmayı mı?
Şöyle chestleri alayım.
Oğlum ben de X P bug'u var.
Bunu da alayım.
Her tarafımda X P var benim. X P'ler üstümde geziyorlar. Hadi tüm demirleri koyalım.
Dur. Bak ocağını yap kanka.
Ya
Bak bu şimdi ilk önce ben ısıtıyorum, tamam mı?
kanka chest'e ben yün koydum. Bir de pişman direkleri.
Bak kanka sakın bu, bun, bunun içindekileri alma, tamam mı? Ben alacağım. Kanka sen kendi şey yapsana.
Tamam ben.
Dur ben sana taş...
Kanka chest'in ağacın yanındaki chest. Bak buraya da ben koyuyorum.
Nereye? O bu chest'i ben yaptım.
Buraya.
Al.
Chest'in yanına. Oğlum chest ortak salak.
Kanka al bak ben sana şey veriyorum.
Oğlum her şey ortak değil mi?
Evet. Al bak sana taş attım ben.
E niye demirleri saklıyorsun?
Oğlum hayır, demirleri senin kaç tane var?
Sekiz.
Tamam benim on dokuz yirmi iki tane var. Bir, e, kanka ben zırhla şey yapacağım. Ayakkabı. Sonra da bir tane de kılıç yaparım.
Sen yaparsın. Kanka sen beni zombilerden koru.
Kanka bak şimdi ben e, e, bu mağaralar var ya, aşağı doğru ineriz, şimdilik bu demirler benim olsun.
İstersen.
Ya set yapmaya çalışacağım, bakayım yapabilecek miyim? Yaparsam geri kalanlarını sana veririm.
Aa, zombi geldi hem de köylü.
Hani lan?
Arkana bak.
Hani? Lan! Oğlum kime atar yapıyorsun lan? Oğlum o benim arkadaşım he. Domuzcan. O kanka iskelet var. Ben sana kılıcımı vereyim mi?
Yok, bende kılıç var.
He. Var mı?
Hani lan iskelet nerede?
Ha bak oğlum lan kim vuruyor?
<laughs> İskelet vuruyor.
Oha bak. Oğlum manyak mısın? Oğlum ev yapmamız lazım ya.
Şerefsiz. Oğlum boş ver, evi ileride yaparız.
Sekiz şeyim var. Oley. <laughs> Kanka öncelikle bir zırh yapam. Bir giyeyim.
Benim dört tane demirim var. Ben direkt bir kazma yapacağım.
Kanka ben ayakkabı ayakkabı.
Demir kazma. Şimdi demir kılıç.
Oha senin hala demirlerin. Oğlum alma lan benden demir.
Almıyorum, yemin ederim.
Ha. Şimdi birazcık yapam.
Dur, bende kaç tane demir var?
Evet.
Bir.
Yalnız sen arkana bak önce.
Kanka chest'e ben eşyalarımı koyuyorum.
Ben de koyayım. Bir dakika oğlum çok gereksiz eşyalar var ya.
Aynen ha. Şu torçlarımı da koydum.
Kanka yünleri toplayalım he. Bir şeyler yaparız yünlerle. Ya yün, ay yün diyorum ya.
Abi kılıcı yanlışlıkla koydum.
Yün diyorum. Şey diye zırh yaparız. Ya zaten ben zırh yapıyorum gerçi. Oğlum sen kanka koş koyun avla sen. Bir, bir, e, beş tane koyun avla.
Kanka o zaman ben uzaklara gideyim.
Neden? Oğlum git. Oğlum git. Ee, tamam. Oha koyun var şurada. Koş.
Kanka benim baltam her şeyim tamamdır, ben gider.
Kanka bak koş, önünde koyun var. Sen git. Ben şurayı halledeyim. Kanka bak e, bir tane alıp hemen aceleyle dönme.
Kanka ben uzaklara gidiyorum.
Bak bir tane alıp hemen aceleyle dönme. Uzaklaş bayağı bul. Sonra şey yaparsın.
Oo, bir tane daha buldum. İki yünümüz oldu.
Nereden buluyorsun lan?
Vallahi billahi koyun buldum.
Hadi. Hadi lan. Oğlum ne kadar çok demir var lan. Vallahi öleceğim. <laughs> Stick stick al stick. Şey. Demir şey. Demir bey. Kaç tane demirim var? Üç tane.
Kanka.
Kanka beş tane olsa keşke. Üç. Üç tane. Aa tamam beş. Ben full set olacağım neredeyse. Evet arkadaşlar Uğur Sefa şu an ya gidiyor, koyunları öyle bir buldu ki. Hala daha çocuk yapmaya devam ediyor yani koyun bulmaya. Oğlum sen nerelere gittin ya? Bana da söyle, ben de avlayayım.
Aa, bir tane daha koyun çıktı önüme.
Ne şansına tüküreyim ya.
Ben neredeyse full set oldum. Şuna bak ya.
Tamam kanka sen benim arkamdan gelme.
Ben chest'te bir şeyler bıraktım.
Bir tane daha büyük koyun çıktı. Dört.
Sen kaç tane koyun buldun öyle ya manyak. <laughs>
Dört yünümüz var kanka.
Aferin.
Bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı.
Oğlum benim yalnız bütün her şey bitti. Aa yata.
Aa örümcek örümcek. Köy vardır kim bilir buranın yakınında.
Oğlum ben bizim mağaraya gidiyorum he.
Kanka ben de yanına geliyorum bekle. Burada bana saldıracak.
Benim mağarama gidiyorum. Benim mağarama.
Oğlum bana burada saldıracaklar, gelme buraya.
Oğlum ben şey yapıyorum. Kendi mağarama gittim. Bir şeyler yapıyorum.
Tamam.
Alta doğru ineceğim ben.
Çok korkuyorum kanka ya, her tarafımda örümcek var.
Geleyim mi?
Gelmene gerek yok. Oğlum bana da biraz bekle lan.
Ben vallahi alta doğru ineceğim.
Neredesin lan sen? Oha creeper.
Kanka ben şeydeyim. Benim mağaramda.
Oğlum ben seni göremiyorum. Vallahi korktum tırstım.
Oğlum benim mağaramdayım lan.
Oğlum adını göremiyorum. Eğiliyor mu? Ne yapıyorsun sen?
Hayır ben aşağı doğru iniyorum da o yüzden.
Ulan ha tamam fırınlar oradaymış gördüm. Seni de gördüm.
Aferin.
Yanına geliyorum.
Gel. Ama torç al, torç, torç al.
Demir kazmayla. Oğlum vallahi korkuyorum. Creeper var yakınımda.
Aha demir, demir.
Ya abi yok böyle şans ya.
Oo. Oğlum aşağı doğru indim. Koş git kendi mağaranda ara koş. Kanka bulunuyor koş.
Kanka odun var mı sende ya?
Odun. Chest olması lazım altı tane dönüştürülme, dönüştürülmüş.
Kalk, ben kaçıyorum kanka. Yanına geldim. Geldim kanka, üç tane torç getirdim.
Kanka şunları halledelim. Olmazsa videoyu bitiririz.
Kanka sen bana torçunu at.
He? Oğlum bir tane torcum var lan. Al atıyorum ben torç.
Aa kömür.
Torç attım önüne. Sakın kazmaya başlama.
Kömür alacağım.
Lan atıyorum ben. Dur çekil atıyorum sana.
Oğlum ben yukarı çıkayım.
Attım.
Yatakları yapayım.
Tamam.
Yalnız o torç sana geldi gene.
Oha demir. Oğlum elim yanlışlıkla kaydı, demir buldum.
Ulan!
Uy.
Sana veren de o maden kabar. <laughs>
İn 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 in.
Neyse gene de ikimiz kullanacağız o demirleri.
Kaç tane şu an sekiz tane var.
Kanka bana da bir göğüs yap artık. Göğüslük yap artık.
Tamam. Gel ben sana demirleri atayım, sen şey yap.
Yok lan ben şu yatakları yapayım.
Oha, altta da demir varmış.
Yok ama.
Oğlum çok
Ana bundan yatak.
<laughs> Kazma. Kanka chest'te bir tane var.
Tamam bir tane daha yaptım.
Evet kaldık biz burada.
Kanka yanına geliyorum bekle.
Evet arkadaşlar biz burada kaldık. Neyse.
Yanına geliyorum, madende yatalım bu akşam.
Oğlum manyak mısın ya? Oğlum videoyu bitirmeyi şu an düşünüyorum.
Oğlum koşamıyorum lan. Ha, karnım açmış.
Kanka videoyu bitirelim bence.
Niye ya? Kaç dakika?
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik.
Hadi görüşürüz.
on abone gelirse garantisini veriyorum. Akşama video gelecek.
Arkadaşlar biz çıktıktan sonra biz gene biraz daha gelişeceğiz, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ee, <laughs> arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar on abone gelirse birazdan gelecek video. Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.